Herkese merhaba arkadaşlar, keyifler umarım yerindedir. Dün bir video paylaştım, o da Kaptan Amerika dosyasını açtık. Dünyada ve Türkiye'de Kaptan Amerika dosyasını açtık, onun üzerine bir sohbet ettik. Peki bugün benim en sevdiğim Amerikan kahramanı Punisher'dan bahsedelim. Ben 3 tane Amerikan kahramanını çok severim. Punisher, Batman, Kaptan Amerika ama bir numara her zaman benim için Punisher'dır. Neden Punisher'dır? Çünkü Punisher'ı Dolph Lundgren oynadı. Daha ne yapsın? Neyse 2002 yılı ya da 2003 yılıydı. O zamanlar sinema dergileri çıkardı. Sinema dergisi aldım ve Punisher'ın tekrardan film yapılacağını öğrendim ve başrolde o zamanlar hakikaten güzel filmlerde oynayan Thomas Jane oynuyordu ve John Travolta kötü adam rolündeydi. Ben çok mutlu oldum, işte Punisher geliyor falan diye sevindim. Neyse vizyona da çok girmedi. Herhalde korsan DVD'sini alıp seyretmiştim ben. Çünkü vizyona girmedi Türkiye'de. Girdi de çok az yayınlandı. Bursa'ya da gelmemişti sanırım. O zaman Bursa'daydım ben. İzlediğimde çok büyük bir hayal kırıklığı oldu bende. Çünkü o film bir Punisher filmi değildi. O film Mad Max'ti. Mad Max 2'ydi hatta. Bilmiyorum Mad Max'i izlediniz mi? Mad Max'le 2004 yapım Thomas Jane'in oynadığı Punisher'ın senaryosu hemen hemen aynıdır. Sadece apolitik dünyada geçer Mad Max, Punisher ise günümüzde geçer. Daha sonra 2008 yılında bir Punisher filmi yapıldı. Bununla ilgili video da yaptım ve daha sonra 2016-2017 gibi de Punisher kendi dizisine kavuştu. 2 sezon yayınlandı. Hoş, güzel. Peki biz Türkler bir Punisher filmi yaptık mı? Adı Punisher olmasa da, adı İnfazcı olmasa da biz bir Punisher filmi yaptık arkadaşlar. O da 1976 yapım Cüneyt Arkın'ın oynadığı İnsan Avcısı filmi. Duygu Sağaroğlu yönetmenliğinde çekilen bu İnsan Avcısı filmini arkadaşlar YouTube'da bulabilirsiniz ve mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben sohbetin başına neden bahsettim? Mad Max'ten bahsettim. 2004 yapım Punisher'dan bahsettim. Şimdi 1976'ya gidiyoruz. Cüneyt Arkın'ın İnsan Avcısı filmini konuşuyoruz değil mi? Bu üç filmde de ortak bir öğe vardır arkadaşlar. Birinci öğe intikamdır. İkinci öğe de baş karakterlerimizin kullandığı bir numaralı silahtır. O üç filmde de arkadaşlar üç karakterimiz de, üç kahramanımız da aynı silah kullanırlar. Yani ucu kesilmiş bir çifte kullanırlar arkadaşlar. İnsan Avcısı'na gelirsek, İnsan Avcısı Türk yapım Punisher'dır demiştim. Komiser Metin arkadaşının ve eşinin ölümü sonrası, eşinin ve çocuğunun ölümü sonrası artık polislik görevinden istifa eder. Kendisine kocaman bir çifte alır ve o çifteyi kestirir. Ve tüfeği satın aldığı dükkana da şöyle der arkadaşlar: Ben birazcık domuz vuracağım. Ve ondan sonra ülkemize hainlik yapan, Ülkemize karıştırmaya çalışan bazı insanları Punisher'ın taktiğiyle infaz eder arkadaşlar. Çok iyi bir intikam filmidir. Ben mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Ha, bu filmden mi çaldılar Mad Max'i? Mad Max'i Punisher'dan mı çaldılar ben bilmiyorum. Ama ben iddia ediyorum ki üçü de aynı film. Sadece farklı zamanlarda geçiyor. Teşekkürler izlediğiniz için.